Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Samsunlulara sorduk. Sosyal medyada paylaşılan özel hayatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? İşte cevaplar.
Açıkçası birazcık saçma buluyorum. Özel hayat beni ilgilendiriyor çünkü. Yani o benim mahremiyetim. Yani bazen arkadaşlarımla bile paylaşmıyorum. O yüzden sosyal medyada paylaşmayı da böyle mantıklı bulmuyorum.
Yani bence eee, ya mahremiyetin kalmadığını düşünüyorum ve hani böyle yediğimiz, içtiğimiz, işte gezdiğimiz yerlerin falan hani herkesin bilmesine gerek olmadığını düşünüyorum. Hani bazı şeyler gizli kalınca çünkü güzel.
Yani bence herkes istediğini paylaşabilir. Benim için sıkıntı yok yani. Yani herkesin özgür hayatı sonuçta. Herkes paylaşabilir, paylaşım yapabilir. Çünkü ben de paylaşım yapıyorum.
Yani bence sosyal medyada böyle şeyler çok paylaşılmamalı. Mesela ben de e, sosyal medyaya çok böyle nasıl söylesem yabancı insanları almıyorum. Daha çok böyle yakın çevreme alıyorum. Bana biraz saçma geliyor yani bu şekilde nasıl söylesem göz önüne sermek.
Yani insanların kendi özel hayatı ama hani bazıları çok seviyor özel hayatını paylaşmayı. Bence bu kadar gerek yok yani. İnsanların özeli kendine kalabilir. Çok takip de etmiyorum kimin özel hayatını nasıl paylaştığını. Çok influencerlarla da çok aram yok. İşte daha çok hani kendi tercih ettiğim içeriklere bakıyorum. Öyle yani benim için.
Ben çok doğru bulmuyorum. Özel hayatların bu kadar sosyal medyada dolaşması bence yanlış bir şey. Herkesin sonuçta kendine ait bir özeli var. Adı üstünde özel hayat. Kendileri yaşamaları lazım. Millete bunu gösterince bence ellerine hiçbir şey geçmiyor.
Eee, ben çok çığırından çıkmadığı sürece hani paylaşılabileceğini düşünüyorum. Ama yani dediğim gibi çığırından çıkmaması lazım. Yani bir sınır var. O sınırı aşmamak lazım.